Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra ilk kez Jett oynadım. Aslında bir smoke main olarak oynamaya alışık olduğum rol değil ama bu kez entry rolünü üstlendim ve hakkını verdiğimi düşünüyorum. Umarım izlerken keyif alırsınız. Eğer hoşunuza giderse bir beğeni bırakmayı unutmayın. İyi seyirler. Ghost başlayacağım. Karşıda Cypher yok. İyi, kolay girerim sayda. Tamam, bana takılsınlar, hayatı yaşasınlar. Backside. Heaven altı.
Can var mı? Can var mı?
Güzel, side'ı açtım. Ben görevimi yaptım.
Bir düşman kaldı.
Arka var.
Elinize sağlık.
Spectre çekelim. Şunu da attık. Deadlock A'daydı. Bir de Double deneyelim mi? Şuraya smoke atar mısın?
Görüş kısıtlanıyor.
Can var mı kanka? Sağ ol.
Heal var mı? He, 60.
Ha, window geldi, arkadan geldi.
Ben aldım.
Umutlu almışsın. Umutlu var orada kanka.
Double door var. Arkalayacağım double'ı. Double.
Ayakta kalan son oyun.
Abi bir canım ya.
Kanka 26 Jett ne yapıyorsun?
Arkalıyorum, siz erken öldünüz.
Açıkta spike.
Bir düşman kaldı. İş kafada bitiyor.
Acele ettim. Ölüp bir de bana bahane bulması yok mu? Jett ne yapıyorsun diyor. Ne yapabilirim acaba? Canım yok, adamı arkalamaya çalışıyorum. Sinirlenince konuşamıyorum ya. Neyse bir yavaş oynayalım. Jett beklemiyor muydun Smoke? Sanki ne anlatıyor bu ya? <laughs> Bu da kendine pay çıkarıyor.
İyi uykular.
Helal. Gel gel. Jett.
Allah.
Enseledim.
Dönelim gel gel.
Burada silah var, gelin.
Burası.
Mermisi bitecek ya onun.
Kızlar. Sızdım ben ha.
İkisi aynı zaten. Jett de Deadlock.
Gel kanka, oradan gidemezsin.
3. Bir düşman kaldı.
Bu nerede?
Side.
Şeyde double door gelebilir sağından.
Sağında büyük.
Gitme oyna kanka, gitme, pushlama.
Mid'de.
Arkalıyor.
Geliyor Chamber mid'den.
Girdi.
Ayakta kalan son oyun.
Çözemez.
Helal.
Ha, güzel. Tamam, güzel aldık. Eko'yu aldık ya. Eko'ya düşersek ulti oynarım. A'yı açalım şimdi.
Git kanka.
Bekle.
Sol taraf olabilir, dikkat edin.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne?
Heaven'dayım.
Site site. Gülüşüne bir tek yemişim var ya.
Arkaya aldım, sakin.
Tüm füzeler ateşlendi.
O Spike mi? Alın şu Spike'ı. Smoke var mı?
Çekilin yolumdan.
Ya teşekkürler. Şu an zaten yeni hatta geçtim.
Double door.
Şu an memnunum o hattan, kullandığım hattan.
Kanka double door kapalı, güzel. Of. Kötü oldu. City geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl verdik bu eli? Double öldü 3 kişi. Yok, biri City'ye ölmüş galiba. Alamadık. Ulti oynayayım. Takım çekiyor, benim para yok. Yalnız bir A bir C yapıyoruz ya. Tekrar C gelsenize. Çok yani çok belli
Middeki duvara kıracağım.
B'de kill alamadık.
oynuyoruz.
City çıktı, beşimizde vurdu adam.
Tüm füzeler ateşlendi.
Var bir tane.
Smoke at smoke.
Davulda bir tane.
Longa doğru kursana.
İkisi de.
Dikkat patlayıcı. C'de düşman.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 Sage 64
City bayağı kalabalık. 3 City'ymiş. Ah be. Abi bizim ivme düştü ya. Ben adam vuramayınca tur alamıyoruz. Tabii entry'yim. Birazcık açmam lazım. Biraz daha careful oynayalım. Bekle, slow var. Buraya toplandılar. Dönesek mi? O 3.
4 short var.
Mid var.
Biri B'de, biri A'da. 1, 2.
Eğlenme sırası bende. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Biri arkamdan geliyor kanka.
Heal var mı?
Ultim var, geri kaçacağım ben.
Dolduruyor.
Abi arkadan geliyor. Sage dikkat edin.
Acıdı mı? Bir düşman kaldı.
Arka arka. Helal.
Helal. Oy.
Short'tan da gidin ya. Gel tek at tek at tek at helal. Gel, gir sayda gir sayda. Koşun.
Bir canım.
Heaven.
Güzel yer aldım. Ölme ölme. Helal çok iyisin.
Arka susmuş. Trap susmuş.
Bir düşman kaldı.
Geçen A'ya güzel girdik. Bir tekrar A'ya girelim gelin.
Derem derem dem derem. A'ya mı girelim?
Aynen aynen gel. Ama bak biz giriyoruz jette de siz çok geç geliyorsunuz ha.
İste iste Tejo iste.
Hızlı gelin biraz.
Silah lazım.
Koşun biraz sayda. Kişi short'tan gidiyor.
Kaldır.
Görevin daha bitmedi.
Can var mı?
İyiymiş.
Dönelim gel C'ye.
Kaçınılmaz.
Bence dönelim gel.
OP var A'da.
Double'dan C'yi alırız. Omen oyna.
Jett yavaş oyna biraz. Jett yavaş oyna.
Omen oyna.
Burayı almam lazım ya.
B'de var.
Dönüyorlar şu an.
Gel. Chamber sol.
Görüş kısıtlanıyor.
Sayda almadım.
B'de OP bakıyor, çıkma.
Buraya niye gidiyorsun Spike alıp?
Görüş kısıtlanıyor. Spike'ı aldım.
A'ya dönsene.
Bir düşman kaldı.
Dönme, C'ye gir, geliyorum. City'de.
Spike yerinde. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka
Hele.
iyi bari aldı.
Omen on smoke falan atmadan Spike'la niye oraya gidiyor?
Ben var ya longa bakıyor diye biliyorum.
Spike'ın bende olduğunu bilmiyordum.
Buraya gitti, bu hala side'a bakıyormuş.
Ben Sage'dedir sandım Spike'ı.
Adamın burada trap'i var. Ben City'ye bakıyorum.
Ha, şey planım şuydu.
Hala niye side'a bakıyor ki?
Zaten Jett burada, ben şuraya TP atıp
Çok garip.
Teçhizat lazım.
arkalamak gibisinden bir şeydi yani. Timing atmaktı.
Evet.
Da Sage zaten önüme çıktı bir anda, ondan öldüm orada.
Jett aldık. Gaza geldik. Bir şeyler oldu eğime. Şahlandı eğim. <laughs> Ya, A'ya yine giremeyeceğiz.
Short'ta Claw var.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike A'da düştü.
Tam var mı? Ölmüş. Sağ bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir side. Şey gibi kalıyoruz ortada. Ne gibi bulamadım bir şey ama kalıyoruz ortada yani. <laughs> İsteyin birini atayım, ulti oynayacağım.
Pompalıya at ya bir tane.
İste. Hadi istesenize. Bana da şerif, bana da şerif, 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 şerif.
Teçhizat lazım. Sağ ol. Bakın şimdi.
Deadlock burada galiba.
Kır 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 kır.
Ohohoho. Çok kötü oynadım.
Burada kuralları ben koyarım.
Ya ulti de böyle oluyor.
Avcumun içinde.
Kır kır kır.
Arkaya bakamıyorum. Kanka o smoke beni bitirdi ya.
Birazcık yani 6-6 okey mi? Okey ya.
Kanka ne yapabilirim ki?
Ayakta kalan son.
Savunmada OP alırım.
Ya operatörüm var kanka, o smoke niye attın ki?
Kanka Sage'i kurtarmak için smoke attım çünkü Sage'i kimi ultiye aldı bilmiyorum artık.
Smack that
Kanka onu çıkarken adamlar,
Ultiden bak ultiden üstü
on the floor, smack that to the
ihtimali vardı. Öyle diyorsun da.
adamlar kuşlarını da vuracaktım ben operatörle.
smack that on. Ben buraya peekleyeyim. Ya da peeklemeyeyim. Ne yapalım? Bakalım. Şöyle bir chill bakalım. Nereye gidiyorlarsa. Döneriz. Mid. Smoke var mı? Önüme double açıp. Mid de var.
B'ye girdi.
Aa yapma, girdi.
Oo, bura kapalı.
Spike yerleştirildi.
Ananı öleceğim ha, öleceğim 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 öleceğim.
Tam kafadan.
Helal.
Clone canı.
Sol bir, sol Sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bu smoke ne ya? Bari şuraya atsaydın. Zor. Hayat. Hayat beni sınıyor. Ne yapsak? Mid'e push. Gel gel mid'den pushlayalım 5 kişi. Agresif alalım. Tejo şuraya şey atar mısın jungle'larını? Orayı darlasın, çıkmak zorunda kalsınlar. Biz de vurak.
Tüm füzeler ateşlendi.
A, A, A.
Var, A var, A var, A var.
İyi.
Helal sana.
Spike yerleştirildi.
Heaven var Sage.
Ben daha iyi var. Kanka iki kişi yerini tutuyorlar, adamlara bak ya.
Al, al oyna, al oyna.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Heaven değil.
Veririz.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi arkalamış.
Aynen.
Helal sana.
Eko aldık. Eko kol. Eko alıcı. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan pikleyelim. Sage aşağıdan pikler misin? Wall atmadan. Sağdan.
Double'a bakmayacağım ha ona göre.
Yürüyün.
Double pick. İnşallah vururuz. Tamam gittim ben C'ye. Double'a smoke atar mısın?
Atayım.
Mid var.
B önü var.
Burası.
2 mid.
Ben dönüyorum tamam.
Dönme dönme.
A yok ama baktım 2 saattir bekliyorum.
B var kırıyor. B girdi.
Görüşürüz.
2 double.
Vandal var.
Double da bunlar ya. Beni bekliyorlar.
Kaçırdım. Kuşlayabilir, dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Ölsene ya. Ya double double.
Spike C'de düştü. Son 30 saniye.
Güzel.
Helal.
Bu Jett hile mi? Benim param var mı? Aha. Operatör çektik. Tamam C bende. Hadi 8-7 öne geçtik arkadaşlar. Bu oyunu istiyorum. Çok lose aldım. Artık win streak olması gerekiyor.
Mid kalabalık, mid kalabalık.
Yok. Ben salmayacağım ya.
Bir tane daha var sanırım.
Ekolar ya, yavaş oynayacaklar.
Vurdum biraz ona.
Yerde kal.
Evet, bir tane sazan geldi.
Helal.
Silah var.
Şerifi varmış, onu gideyim alayım.
Ekolar ki tekrar bunlar.
Ya da almayayım. OP'm var ya. Şerif için OP düşürürsem var ya ağlarım.
Reyna da burada.
Sage B'yi bırakma kanka.
Gitmeyeceğim. C'den OP piklediğimi düşünüyorlar. A'ya geçiyorum şimdi.
Sage'e
Yani C olabilir.
Şimdi A'dayım.
gelsene. Double'dan drone'u aç o zaman. Gel gel double'dan aç sen drone'u. Boş ver long'u.
Tamam.
Karşının var ya hepsinin ultisi yakın.
Aç drone'u.
Yok.
Oha hepsi B'de.
B girecek.
Girdi be.
Yük kalmadı ki.
Kaçtım geri. Aldım bir tane daha. Sakin oyna.
Spike yerleştirildi.
Ay sağdan sağdan.
Ağlar mı?
Enter.
Enti. OP de düştü ya. Neyse paramız çok.
Sage'in yanında bir kişi daha lazım ya. Çok hızlı giriyorlar B'ye.
Patlayıcıları işlerini bitirmemizi kolaylaştıracak.
Evet. B retake'ini alamadık bayağı. Ben backside diye düşündüm.
Ay geç.
Backside yok muydu ya?
B ile tutsana kanka. Sage'le B'yi tut.
Sanki birinin kolu gözüküyordu.
Bir şey olursa geri hemen A'ya koşarsın zaten.
Long var ya, long var. Ya bunlar mal gibi dolaşıyor ya.
Oha, 5 kişi C. <laughs>
Çekilin yolumdan.
Olur.
Helal.
Görüş kısıtlanıyor. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çoğu A'da.
Nasıl kaçacaklar?
Oy güzel. 4'e 4. Sage ultisini de aldık.
Spike A'da düştü.
Gel geri gel. Helal.
Oy güzel güzel. Spike da görünüyor.
Spike burada.
Şurayı smokelasana. Çok iyi.
Arkaya baksanıza.
Son 30 saniye.
Shorts.
Bekle kör atayım. Pikle kanka.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Hiç kimseyi kör etmedi ya
Güzel tamam.
Beni bey.
Reyna. Yazık ya.
Helal takım çok iyi.
Uzak lazım.
Omen atar mısın?
Al.
Ah. <laughs> Ne güzel. Ah. Bak bir oradayım bir burada. Bak bir C'ye gittim bir A'ya gittim bir double'dayım.
Sadece short'a bakacağım.
Beni bilemezler. Şimdi ben buradan vuracağım. Aha mid var mid var. Önüme smoke lazım.
Bekle.
Vuramadım.
Ortada düşman var.
B'ye girecek.
B'ye giriyor.
Girdi be.
Pardon ya.
Şşş. Bir şey demiyorsunuz.
Ayakta kalan son oyun.
Yok öyle bir şey yok.
Tertemiz.
Abi klasik daha avantajlı ki zaten yakında.
Abi kanka B'yi hızlı giriyorlar ya. Şey halletmemiz lazım B'yi.
Kanka bir duvarı kırıyor. Jazz uçarak giriyor sayda. Eğim bozuyor. Sonra ölüyoruz.
B'yi veriyoruz bu arada ya. B çok sıkıntı.
Yani B'yi çok hızlı veriyoruz ondan diyorum ya.
Trap'ini o zaman double'a atsın şey Chamber. Ben B'de oynayayım. Gel peekleyelim Sage.
Burası.
Sola peekleyin.
Hızlı piki var.
Bu sefer gelmediler. C.
C long var.
Ha gidiyorum.
C mi? C mi?
Değil mi?
C.
Long var.
Kanka fake olmasın ya. A'dan ayrılma.
Fake ya.
A'dan ayrılma. A'dan ayrılma.
Counter wall da gelebilir, dikkat et.
Aa.
Görüş kısıtlanıyor. Spike A'da düştü.
Helal.
<laughs> O neydi lan? <laughs> B'de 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 info veriyor bir de.
Çok iyi helal çok iyisin.
Reportlayalım şunu.
Kanka hepiniz koş. Gel gel gel. Gel gel gel.
Heaven'a geçer. O smoke attın, geçirttik adamı.
Sonra bak.
Neyse ben şuradan peeklerim.
Vurdum bayağı. Nice.
Yine alalım B'den peekimizi de.
Eyvallah.
Hah, düşüyordum az kalsın. Kim info veriyordu?
Jett direkt üstte dash atıyor.
Jauren. Jauren takımı sabote etmeden reportladık. Görevimizi yerine getirdik. 3 kişi pikliyoruz bu arada buraya.
Double var herhalde.
Spike bizde.
Attım B'ye.
Ve kapattı.
B'ye yardım et. Jett'i vurun. Helal.
Double var, double var, double var. Double var.
Tamam 3'e 3'üz, sakin ol.
Pencereye dikkat.
Git git, ben buradayım.
Bu arada C long'da Spike.
C girdi.
Spike yok.
2C.
Double dikkat.
Sprey atmasam var ya çok güzel olacak da işte. Sprey attığım için veriyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Helal lan sana, çok iyi.
Helal lan. Helal size. 12'ye aldık. İyi. Uzatmayı garantiledik. En azından.
Double door.
Arkalayacağım. Abi yapma ya. Adam base'de duruyor.
Klon nerede?
Oğlum baitleme beni.
Kız canlanmış.
Eyvallah. Double var.
3.
Ha, shift basıyormuş.
Orada Deadlock'un kalkanı yok.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz. Elinize sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Güzel oyundu.
Savunucular kazandı.
Bakın şimdi.
Bol şans.
Bakın şimdi. Kazandık. Easy peasy ya. Yine taşıdık takımı. Jett alınca zaten sürekli MVP'yiz. 3-2-1. 21 verdi, güzel. Rene'yi bir tekrar reportlayalım. Tamamdır. Bak, burası bizim miladımız olacak. Bu maçtan sonrası win.